Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Ee, Merkür Retrosu ve ex partnerler değil mi? Eski sevgililer. Merkür Retrosu eski sevgiliyi getirir mi? Getirdiği gibi geri de götürür mü? Ee, konu başlığım bu olacak. Yani eski sevgiliniz Merkür Retrosu içerisinde, yani yedi Haziran'a kadar size dair bir dönüş sağlar mı? Ee, bu dönüş ilişkinize dair bir farkındalığı uyandırıp e, işte sorunları çözüp sağlıklı bir başlangıç yapmanıza mı sebep olur? Yoksa geldiği gibi geri mi gidecek arkadaşlar? Ee, buna dair bir açılım yapalım istedim. Bu nedenle karşınızdayım. Hadi gelin kolektifte güncel enerjiyle bir bakalım. Ee, ex-partner Merkür Retrosu'yla size döner mi ve ilişkinizi e, şifalandırır mı? Ee, buna dair bir bakalım. Deste enerjisi temizlensin güzel enerjilerle, e, farkındalığı yüksek, şifası bol bir şekilde hayatımıza aksın diyelim arkadaşlar. Ve şöyle hemen başlayalım. Ex-partner, eski sevgili, e, küslü, küskünlükler, ayrılıklar. Bir bakalım size Merkür Retrosu ne getirir arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Ve lütfen sizler adını biliyorsanız doğum tarihini şöyle içinizden bir geçirin bakalım arkadaşlar. Almanız gereken mesaj nedir? Buna da odaklanırsanız güzel olur. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Şöyle genel enerjiyi alalım. Merkür Retrosu onu, onun size bir adım atmasını sağlar mı? Aranızdaki sorunları çözebilecek misiniz? Ve e, bakalım ne e, getirisi ne olacak? Sorunları çözerseniz sağlıklı ve uzun uzun bir ilişkinin başlangıcını tekrar mı yapacaksınız, yoksa geldiği gibi gidecek mi arkadaşlar? Peki bakalım hangi burçlar burada? Burçlardan devam edelim. Yengeç, Koç, Boğa, İkizler ve Başak, Aslan, Başak, Balık, e, Akrep, e, Kova, Boğa ve Terazi burcumuz burada. Bu burçlardan olabilirsiniz, olmayabilirsiniz de arkadaşlar. Peki şimdi büyücü kartıyla zaten hali hazırda Merkür Retrosu, yani Tanrı Hermes bizimle burada. Şimdi neyi söylüyor dersek, özellikle Mayıs öncesine kadar, işte şöyle söyleyelim, bir Mayıs, yirmi Nisan öncesine kadar dersek daha doğru olur. yirmi Nisan öncesine kadar size dair daha dik tavırlar sergileyen, umursamaz tavırlar sergileyen, benim hayatım, benim isteklerim, benim arzum, benim mücadelem, benim konforum, benim kaosum diyen bir kişi varken karşıda, yani ben bilirim, ben harekete geçerim, ben kendimi hazır hissettiğim takdirde başlangıç sergilerim diyen biri var karşınızda. O yüzden arkadaşlar bir Mayıs itibariyle aslına bakarsak e, enerjisi size dair değişmiş. Çünkü her ne olursa olsun beş yıllık bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. on yıllık bir ilişki, beş, şöyle söyleyelim, beş, altı ve on yıllık bir ilişki olma ihtimali, altı aylık bir e, ilişki de e, olabilir arkadaşlar. Ama uzun süreli bir ilişki var burada. Yıla dayanan bir ilişki olduğunu ifade edebilirim. E, eğer ilişkiniz yıl değilse bile e, buraya baktığımda ruh eşliliğinin olması dolayısıyla bir aylık altı aylık bir ilişki ise dahi çok uzun ömürlüymüş gibi size bir şeyleri hissettirmiş olma ihtimali çok yüksek. Çünkü sizler arkadaşlar e, ruh eşisiniz ve ruh eşi olmanız dolayısıyla zaten burada e, sıkıntılar ve problemler yaşıyor ve yaşatıyorsunuz birbirinize. Bunun anlaşılması gerekiyor. Şimdi öncelikle ne anlaşılmalı? Bir kere karşı tarafın olağanca egosundan sıyrılıp tamamen e, dünyevi alanlardan kopup size dair gerçek ama koşulsuz sevginin farkına varması gerekiyor ve doğru beslemeyi gerçekleştirmesi gerekiyor. Şimdi karşı tarafa baktığımda o ailesiyle ilgili haşır neşir, kendi anne babası olabilir, kendi eşi ve çocukları olabilir, hiç fark etmez arkadaşlar. Özellikle anne etkisi, özellikle aile yuva etkisi. Çünkü ben ona baktığımda, karşı tarafa baktığımda onu bir ebeveyn olarak görüyorum. Anne ya da babadır ya da bunu çok ister şekliyle gelir ama daha çok üst noktada gelen şey onun dediğim gibi anneye düşkün, ebeveyn olan biri olarak getiriyor. Şimdi Merkür Retrosu sizi birbirinize getirir mi? Arkadaşlar kesinlikle getirir. Yani kesinlikle ondan bir iletişim alırsınız. Kesinlikle ondan bir iletişim alırsınız derken barışma kartının gelmesi. Kesinlikle ondan bir adım alırsınız. Kesinlikle hani dediğim gibi o size bir şekilde ulaşır. Yani ve şöyle e, açıkçası hani Merkür Retrosu var burada ve hani bu Merkür Retrosu'yla aslında hani şöyle ifade edelim. İkizler'de ve Boğa'da devam edecek. Boğa kartlarım zaten burada. İkizler kartım zaten e, burada. O yüzden Merkür Retrosu özellikle ilişkinize ciddi anlamda bir barışmayı getirecek. Yakında barışabilirsiniz müjdesini verdi zaten kartım.
Ve şöyle, e, işte iki gün, e, iki gün öncesinde iletişime, bir şekilde iletişime geçmiş. İki günlük süreç içerisinde iletişimi başlatma ihtimali çok yüksek bu arada. Ee, ve bunu yaparken de yine böyle dengesiz tavırlar sergileme ihtimali çok yüksek. Bu dengesiz tavırlardan kastım dediğim gibi gelir size dair duygu yoğunluğunu e, çok net bir şekilde ifade eder. İletişime hazırdır, iletişimi açmak ister, geri dönmek ister. Fakat şöyle, yani en direkt haliyle geri dönmek, beni affet, işte kaldığımız yerden devam edelim, çok mutlu olacağız deyip romantik bir iletişim değil arkadaşlar. Daha çok hızlı, etkili ve mantıklı bir şekilde gelmek ve kendi hayatını, özgür alanlarını da devam ettirmek. Yani eğer ilişkiniz süresi içerisinde ondan beklentiniz aile olmak, yuva olmak, tutku enerjisinin dışında, özlem enerjisinin dışında daha çok size sevgisini söylemesi değil de göstermesiyle ilgili. Yani artık ilişkinize dair yeni bir başlangıcı sıfırdan ister şekliyle geliyorsunuz. Hani diyorsunuz ki eğer biz bir ilişkiye başlarsak bu ilişki köklü bir değişimle gelsin. El alemin ne diyeceği, kişilerin ne söyleyeceği, yani üçüncü kişi etkilerinin alt düşüncelerinin etkisinde kalmadan sıfırdan bir başlangıç yapalım ve e, artık ben e, sevgime dair suistimal istemiyorum dediğiniz durumlara dair de köklenmek, aile olmak, yuva olmak ya da ailenizi tekrar yeniden kurtarmak, korumak ya da dediğim gibi onunla artık ilişkinizi kendisini bir türlü kurtaramadığı anne baba ilişkisinden ya da eş çocuk ilişkisinden bilemiyorum. Hani onun kendini bağımlı hissettiği alan neresiyse arkadaşlar ilişkinizde siz kendiniz yorumlayacaksınız bunu kendi hayatınıza. Oralara dair iyileştirme istediğiniz durumlara dair bunu iyileştirme ihtimali yüksek. Fakat bunu yine size güven vermek için mi yapar? Hayır değil arkadaşlar. O gerçekten yani tamamen kendisine bakacak. Ne istiyorum? E, ne şekilde alırım? E, ve e, beni ne mutlu eder? Bunların sorularına karşılık cevap araması dolayısıyla hayatınıza eşlik etmeye gelir. Ve e, şöyle söyleyelim, zaten yirmi Nisan'dan bu yana enerjisinde size dair bir değişim ve dönüşüm enerjisi var. Kapınızın etrafında, çevrenizde, gözünüzün ucunda, işte böyle aramakla aramamak, yazmakla yazmamak arasında gelgitler yaşayan biridir. Ki e, aslında burada kartım şunu da söylüyor. E, ilişkide daha öncesinde de bu şekilde ayrıl barışlar yaşanmış olması dolayısıyla aslında güven eksikliği de var. Yani şöyle düşünün, e, işte tekrar barıştık, Barıştık ama bu ilişkiyi toparlayabilecek miyiz gerçekten? Yani yine ayrılmayacağımız ne malum? Yani, e, o yüzden hani böyle, e, ciddi şekilde hani sevgiye dair bir, e, güvensizlik enerjisi var ilişkinizde. Fakat o da şunu söylüyor, diyor ki ben, e, ben bilirim. Ben kendimi hazır hissettiğim takdirde tüm mücadeleyi gerçekleştiririm. Şimdi iki günlük bir süreçtir ki zaten onun size dair gelesi var. Yüzünüzü göresi var. Bir konuşup anlaşası var. Ee, ve açıkçası bunu yaparken de kendinden ödün vermek istemediğini de çok net ifade eden biri. Ee, şöyle bir durum var. Ee, açıkçası hani size dair gelmi-, e, gelmek, konuşmak, gerekirse günah çıkarmak, yani gözyaşlarında boğulmak. Çünkü dediğim gibi mesela dışarıdan bakıldığında, e, çok keskin, çok katı, çok böyle, e, kendinden ödün vermeyen, dik baş tavırlarıyla, e, kendisini fark ettiren biri olma ihtimali çok yüksek. Ama içinde bir o kadar da kırılgan bir çocuk taşıyor arkadaşlar. O yüzden, e, yüz yüze geldiğinizde, e, konuşmak istediğinde gözyaşlarını tutamayacağı konusuyla ilgili bir endişesi de var. Diyeceksiniz ki bu kadar, e, dik başlı ve huysuz birinin, agresif birinin ağlama ihtimalini vermiyorum derseniz arkadaşlar hiç öyle söylemeyin. E, çünkü dışarıdan ne kadar, e, katı ve ne kadar, e, dediğim gibi soğuk göründüğüne bakmayın. İçeride gerçekten, e, bir, içinde gerçekten bir çocuk taşıyor. Ve, e, sizinle anlaşmayı, uzlaşmayı çok istiyor. Tekrar yeniden ilişkiyi başlatmayı çok istiyor. Ama bu sefer, e, dediğim gibi kendisi de güvensiz, siz de ona güvensizsiniz. Daha öncesinde de bir ayrılık yaşanmış çünkü. Bu nedenle diyor ki hani, e, özlem de var işin içinde, ayrılmış olmanın vermiş olduğu özlemle birlikte tekrar yeniden iletişime geçmek, konuşmak, e, şöyle etraflıca bir ilişkinizin sorunlarını çözmek. Çünkü belli ki bir öncesinde, yani ayrılık aşamasına geldiğinizde ilişkilerin sorunu çözmektense örtbas etmeyi, e, sevgiyi ön plana çıkarmaktansa mantıklı kalmayı tercih etmesi dolayısıyla bir ayrılık yaşamış olma ihtimaliniz yüksek. Çünkü dediğim gibi hani şey düşünün, ya bu sefer ben kendimden ödün vermeyeceğim deyip işte ne o kendisinden ödün verdi ne de siz kendinizden ödün verdiniz. Bu nedenle de ilişkide ayrılığa gittiniz. Ama her ne olursa olsun artık tekrar böyle bir, e, geri dönüşün sinyalleri var burada bir iki gündür, özellikle de Mayıs ayıyla birlikte arkadaşlar. E, peki geldi, barışma isteğini söyledi, e, harekete geçti, e, sizi bir yerlere davet etti, oturdunuz masaya, karşılıklı geçtiniz, yüz yüze her şeyi konuşuyorsunuz, ifade ediyorsunuz, anlaşıyorsunuz. Anlaşırken de zaten önceliği sizden şu olacak: beni kısıtlama, darlama, özgür alanlarımı Bana dair bırak, yani e, hani tekrar yeniden birbirimizi darlamayalım, kasmayalım, bunaltmayalım deme ihtimalini çok getiriyor. Bu nedenle eğer sizler onu özgür bırakırsanız, eğer gerçekten sıkmaz, darlamaz, böyle hani ilişkinizi değiştirmeye yönelik gerçekten çaba sarf ederseniz arkadaşlar, e, burası gerçekten çok güzel bir şekilde ilerler. Çünkü ruh eşlerinin eşleri olmanız dolayısıyla birbirinizin gölge yanlarını, yani karanlık yanlarınızı ulu orta e, yukarıya çıkarmanız sebebiyle ve anladığınız takdirde ilişkinizi zaten seviye atlatmış oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden e, kendi kötü huylarınızın farkına vardığınızda e, ve açıkçası dünyanın nefsine karşı koyduğunuzda e, hakikatle karşılaşacağınızı söyleyen enerji e, şunu ifade ediyor. Burada köklü bir değişim olacak. Karşı taraf kendisinden fedakarlıkta pek bulunmak istemeyecek. E, aile yuva alanlarında son derece titiz ve son derece gergin ve geleneksel. Ama size de koştura koştura gelen biri var. Yani tutkusuyla, aşkın enerjisiyle, e, özlemle, e, tekrar yeniden sizinle birlikte olduğu anları canlı ve deli dolu yaşamak istediği için koştura koştura size gelen biri var. Şimdi şöyle söyleyelim. Bir kere burada e, olumsuz olmaktansa, olumsuz hayal kurmaktansa ya da korkularınızı olumsuz bir şekilde düşüncede kendinizi doldurmaktansa e, iyiyi, güzeli, mutluluğu e, eğer e, canlandırırsanız zihninizde, odaklarsanız içinizden geçtiğiyle her şey çok daha güzel bir boyuta varır. Lütfen öncelikle bunu bilin. E, geri gider mi dersek burada daha çok e, işte sizler nasıl karşılayacaksınız onun barışma isteğini? Çünkü hem kendisinden ödün vermek istemeyecek, hem kendisi güvensiz, hem de size bu güveni vermekte zorlanacak. Ama sizi seven de biri vardır. Ve şöyle bir durumla geliyor. Ya benden fedakarlık bekleme. Yani benden ilişkimiz için bir fedakarlık yapmamı, hele de ailem, arkadaşlarım, dostlarım, yani korunaklı alan alanımla ilgili, konforumla ilgili benden fedakarlık yapmamı bekleme, benden e, çok ciddi değişimler bekleme, çünkü hala korkuyorum ve hala içimde gelgitlerim var diyen biri var. Ama özlemi ve tutkusu son derece yukarıda olması dolayısıyla da kendi kötü huylarının da farkına varması, yani kendi dengesizliğinin de bilincinde olması sebebiyle aslına bakarsak sizden çok etkilendiğini, size dair böyle sihirli bir şekilde geldiğini ifade eder. Bu yüzden aslında hani gelir ama gider mi dersek, e, gelir, gitmez, şartlarını çok açık bir şekilde ifade eder. O şartlarla Onu kabul edip edemeyeceğinize sizin karar vermeniz gerekiyor açıkçası arkadaşlar. O yüzden Merkür Retrosu onu geri götürür mü dersek, geldiği gibi gider mi dersek, hayır, geldiği gibi gitmez. Siz ne düşüneceksiniz onun bu gelişiyle ilgili? Yani onun bu şekilde gelmesi size ne etki yaratacak? Bunu düşünmeniz gerekiyor. Peki ne olmalı? Yani Merkür Retrosu onu size getirir mi? İletişime geçirir mi? E, iletişime geçtiği gibi e, döner, hani döndüğü takdirde geri gider mi dediğimde aslına bakarsak bir dönüşün olmaya başladığını, e, bunun çok istendiğini, e, hatta duygusal bir boşalma yaşama ihtimalini de göze get- göz önüne getirip bir ağlama, duygusal bir e, hani durumun da yaşanma ihtimalini ve bunun korkusunu yaşadığını da ifade eden biri var. Çünkü sizinle ilgili duygularına, duygularının farkına varan ve açıkçası e, içindeki sevgiyi bastırmaktansa artık e, kontrolsüz bir şekilde bastıramadığını fark etmesi sebebiyle gökyüzü enerjileriyle de size dair bir dönüşü var arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu dönüşü sizler nasıl algılayacaksınız, nasıl değerlendireceksiniz? Buna bakalım. Şimdi şöyle, e, bir kere sizler gerçekten hayatınızla ilgili böyle her şeyi problem eden, problemli bakan, sorunlu yaklaşan kişiler değilsiniz. Paylaşmayı, işte sevmeyi, sevilmeyi, adil olmayı, hakkaniyetli davranmayı çok seven kişiler olarak geliyorsunuz arkadaşlar ve onun sizin ruh eşi olduğunuzun da bilincindesiniz. Bu nedenle ilişkinizde sınırlandırmalardan çok sınırsızca aslına bakarsak sevmeyi ve sevilmeyi istiyorum diyen taraflar, taraf da sizsiniz arkadaşlar. Ama artık adil olunması gerektiğini, artık mutluluk yolunda ilerlemek istediğinizi ifade ediyor olmanız dolayısıyla ilahi adalet olsun diyorsunuz. Artık verme alma dengesini öğrensin istiyorsunuz. Her şeyi ve herkese dair mücadele ettiği gibi, herkesin e, nabzına göre şerbet vermeyi bildiği gibi. Açıkçası birazcık da sizin ne hissettiğinizi, sizin ne istediğinizi de sorması, sizin de gönlünüzü hoş etmesi gerektiğini, anlaması gerektiğini düşündüğünüz bir süreç aslına bakarsak arkadaşlar. İlahi adalet yerini bulsun dediğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Ve e, bakar mısınız yani ne bilmelisiniz dediğimde kupa altılısı, e, kılıç altılısı, değnek altılısı ve e, imparatoriçe geliyor arkadaşlar. altı yüz altmış altı rakamım burada. altı yüz altmış altı rakamı çok saçma sapan yorumlarla da yapılıyor ama e, hani e, öyle çok saçma sapan yorumlara vardırmayın konuyu, olur mu? Yani işte yok şeytanın rakamı falan gibi o tarz şeylere vardırmayın. Neden? Şimdi duygularda paylaşımı destekliyor. Diyor ki inancını koru ve artık duygularını paylaş. Aynı şekilde duygularını paylaşırken E, açıkçası huzursuzlukların ve sıkıntıların sizi fazlasıyla darlaması dolayısıyla yeni alanlara gitmekten ziyade kendi içimizdeki yenilikleri oluşturmak, değişmek, farkındalığı açmakla ilgili düşünce yapısındaki değişikliği, ferahlamayı ve uzlaşmayı kişinin kendisini bireysel alanlarda e, huzurlu, huzurlu bir alana çekmesi gerektiğini ifade eder. Tılsım altılısı ise bir süredir ağır bir şekilde ilerleyen, verme alma dengesinde aksaklıklar yaşanan ve mutsuzluklar e, dönen, hiç olmayacak kişilere hiç olmayacak şeyleri verirken size dair hiçbir şey vermeyen kişiye dair adaletli kalmaya devam ederseniz Venüs sizi destekleyecek arkadaşlar. İlahi olan sizi destekleyecek. O yüzden lütfen siz verme enerjisinde, alma enerjisinde kendinizi hakkaniyetli bir şekilde korursanız ruh eşinizi sağlıklı bir şekilde hayatınızda tutmayı başaracaksınız. Burada sadece e, açıkçası e, şunu söylemeliyim. E, çok güzel, şu şekilde güzel. Zaten birbirinizi ruhen e, iki çocuğun birbirini tanıdığı gibi tanıyorsunuz ve masumsunuz, ruhlarda masumsunuz arkadaşlar. Ve açıkçası aranızda yol varsa, kilometre varsa, şehir ya da ülke farkı varsa artık bunları e, hani bu ayrılığı ya da bu sorunu, bu engeli atlatmaya yönelik güzel, sağlam e, adımların e, atılacağı bir sürece girdiğinizi de çok net ifade eder Tılsım Altılısı. Çünkü Tılsım Altılısı artık size nasıl gelmesi gerektiğinin farkına vardığını belirtiyor kişinin. Ya o fark etti sizi ne kadar kötü beslediğini ama bunun yanında hiç hak etmeyecek kişilere de ne kadar değer, değer verdiğini anladı, fark etti. O yüzden tekrar yeniden size dair çok güzel bir e, açılımın, çok güzel bir başlangıcın yaşanacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Yalnız olduğunuzu düşünebilirsiniz ama yalnızlık e, sizin tercihiniz arkadaşlar. Çünkü çok yalınsınız ve çok sadesiniz. Duru bir göl gibisiniz arkadaşlar. E, bu yüzden e, tek başına zaman geçirdiğiniz e, bir dönem olabilir ama e, sizin e, durgunluğunuz e, sizin huzurunuza eşdeğer. Siz bu şekilde huzurlu olduğunuz takdirde diğer tarafın hayatında ne kadar çok e, olaylar, ne kadar çok kaoslar ve farkındalıklar olursa olsun onun huzuru bulacağı yer siz olacaksınız. O yüzden Merkür Retrosu aslına bakarsak ruh eşlerini birbirlerine dair tekrar yeniden uzlaşmak ve anlaşmak adına bir araya getiriyor. Ruh eşleri eğer gerçekten E, ilişkilerine yönelik sorunları abartmaktan ve büyütmektense, dünya nefsine yenilmektense ruhen bütünlenmeyi ve birleşmeyi, fedakarlıkta bulunmayı tercih eder ve değişim ve dönüşüm enerjisine geçerse, hani dünyadan hiçbir şey aman olmasın yeter ki aşkım olsun diyebilecek kıvama geldiği, gelirseniz, burada her şey ilahi zamanlamada, ilahi bir değişimle, e, tamamen ruh eşliliğiyle hayatınıza akacak gibi görünüyor arkadaşlar. Peki hemen ben bir de şöyle dişil enerjiden mesaj alacağım. Sevgili dişil, mesajın ne olur diyelim. Şöyle yapalım. Evet, dişil üç rakamıyla, ki imparatoriçe rakamı da üçtür bu arada. Ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve veririm dedi ki dişil enerji çok güzel yapıyor. Dediğim gibi verme alma dengesini çok güzel koruyor. Hemen şöyle erile bakalım. Eril'in mesajını alalım. Evet, kırk bir rakamıyla en uzun gecede şafaktan ötesi yok dedi. Aşkımız benim için paha biçilmez ve ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Beni beklediğini ve sevdiğini bilmeye ihtiyacım var. Bizim için dua et dedim. elli üç rakamıyla sorun sende değil bende dedi. Seninle bir gelecek düşünmüyorum ve bu konuyla ilgili ayrılık yaşıyoruz dedi kendisi. yirmi üç rakamıyla ne desen haklısın, belki de arkadaş kalmalıyız der şekliyle birbirimize uygun olduğumuzu şu an için düşünmüyorum dedi. Ve bu nedenle aslına bakarsak tam olarak sizden de kopamadığını, sizi de bırakamadığını, bırakamayacağını da söyler şekliyle otuz rakamıyla ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkarmak istiyorum ancak hayattan korkuyorum dedi. Ruh eşliliği böyle bir şey. Ve otuz bir rakamıyla ölene kadar peşindeyim, bırakmam dedi. Seni kıskanıyorum. Tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. İstemeden seni ve çevremdekileri kırıyorsam kalben özür diliyorum dedi otuz bir rakamıyla arkadaşlar. Ee, şifa olsun, e, aydınlık ışık olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere olsun. Ee, şayet beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, Marinin Kartları Instagram hesabım takip alabilir, İletişime geçebilirsiniz. Abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.